Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta arkadaşlar 500 tane kromatik kredisi var arkadaşlar. Ben arkadaşlar hangi bir karakter alacağız arkadaşlar. Hangi karakteri alalım onu göstereceğim. Hangi karakter alalım onu yorumlara yazmayı unutmayın. Savaş kartlarına Mert arkadaşım kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ayarlar. Ayarlara basacağım. Ya boşver. Evet bakın. Kromatiklere basın. Arkadaşlar 540 olduğunu gördünüz. Arkadaşlar hangisini alalım? Bunu alacağım arkadaşlar ben ya.
Time to show the kids how it's done.
Ya da bilmiyorum, karakterlerden birisine bakalım. Kromatiklerden 48 karakterim olacak. Kromatiklerden hangisini alsam acaba? Bunu mu alsam?
Look at this primitive life form.
Yok ya, ben bunu aldım.
Pathetic.
Sen aldım arkadaşlar.
Time to show the kids how it's done.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. İlk defa bir karakter aldım arkadaşlar kromatiklerden. Şu an 40 tane, 3 tane kromatiğim kaldı. Yemin ederim çok güzel. Arkadaşlar açıklama kısmına da koyacağım arkadaşlar. Mert arkadaşımın kanalına abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar Mert arkadaşım da kanalında güzel videolar çekiyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir tur sizinle oynayalım. Evet. O ne? Kaynakları? Oha! Evet arkadaş gördüm. Evet. Sen.
Bonnie and Clyde, time to hide!
Time for bed.
Sal. Bakayım. Kaç kromatik var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane kromatik var arkadaşlar. Çok iyi. Bunu 20 yapalım. Ondan sonra videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben burada ölmek istemiyorum çünkü çok iyi olmam lazım.
Back on the grind.
Karşıda da Edgar var, gördünüz mü? Arkadaşlar çok güçlüler. Edgar çok güçlü.
Back on the grind.
Arkadaşlar Edgar'a kaça kaça vurmamız lazım, yoksa ölürüz. Gördüğünüz gibi. Şimdi
Ew. So much tryharding.
Aa! Pislik köpek. Bakayım kaç kupa? Eksi 2, eksi 3, tamam. Sıkıntımız yok. Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve katılmayı unutmayın arkadaşlar. Katılın. Sizi başkan yardımcısı yapacağım arkadaşlar. Cuma günü karneler oluyor.
Back on the grind.
Okullar 15 gün tatil olacağı için arkadaşlar. Video çekeceğim arkadaşlar tatilde. Hayır arkadaşlar atmayacağım, yoksa alırım o beni.
Back on the grind.
O yüzden atmayacağım. Arkadaşlar sesimde değişiklik varsa arkadaşlar sesim değişiyor. Özleyeceğim arkadaşlar sesimi. Aga be.
Back on the grind.
Where will I put my friend?
Evet arkadaşlar. Bayağı zor bu iş. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Hayır, alamam, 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 alamam.
Back on the grind.
Ölmesek mi? Arkadaşlar açıklamayı Mert arkadaşımın kanalına koyacağım arkadaşlar. Oradan açıklamaya basıp arkadaşlar YouTube kanalına gidebilirsiniz. Arkadaşlar orada hileli Poppy Playtime nasıl yüklenir onu gösterdim arkadaşlar. Poppy Playtime nasıl yüklenir onu gösterdim.
Back on the grind.
O videoyu izlemeyi unutmayın. Evet, ben de buraya atladım. Ne kafasını değiştirirdi. Beni almaya çalışacaksan ne alırsın? Ya başka Edgar ya, ben senin oyunum yok. Sen beni öldüreceksin ha, çok bekliyorsun. Bak bak bak. Vurmaya çalışıyor pislik köpek. Kanka bak benimle uğraşma.
Back on the grind.
Benimle uğraşma. Uğraşma benimle. Hayır. Nane yedik. Nane yedik. Nane yedik. Nane yedim amına. Evet. Bari görevi bitirelim. Ondan sonra da videonun sonuna geliriz. Arkadaşlar ben bunu 20 yapamıyorum. Çok zor. Yapmam için video dışında yapmam lazım. O yüzden yıldız puanı lazım arkadaşlar. Yıldız puanı biriktirip kendime yıldız puanıyla kostüm alacağım.
Back on the grind.
Onun videosu da gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar Mortis çok güçlü.
Evet arkadaşlar, bak kendime telefon alacağım. Bu telefonu satacağım. Kendime telefon alacağım. Evet Crow gelme kanka. Birader gelme. Bak alırım. Gelme. Lütfen. Öldürürüm seni. Gel lan gel gel.
Don't be salty.
Arkadaş bu böyle var ya, çok güçlü bu. Gördünüz mü arkadaşlar?
Back on the grind.
Daha 8 kişi var arkadaş. Ölmemem lazım. <clears throat> Arkadaşlar yeni mücadele geliyor.
Back on the grind.
Arkadaşlar yarın okula gitmeyeceğim. Yarın akşama doğru video çekerim. Çeker miyim bilmiyorum.
Shuck.
Lanet olsun pis kuruları ya. Evet arkadaşlar, her an bir şey olmaz arkadaşlar. Kulübümü göstereyim, sonra da videomuzun sonuna geldim. 91. Hoppa. Evet. 31 kaldı, boşver. Kulübümün adı Ayaz Kral arkadaşlar. 11 kişiyiz. Bunu beni eklemeyi unutmayın. Arkadaşlar gördünüz mü, Mert arkadaşım çıkmış. Geleyim arkadaşlar Mert arkadaşımın kanalı. Arkadaşlar Mert'i de görün arkadaşlar. 42 karakteri var. Ben bunu başkan yardımcısı yapacağım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. İşte sizin için Sam aldım arkadaşlar. Bakın 48 karakterim var.
Look, kids, that's how it's done.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İstiyorsunuz simgeyi de koyayım. Neredeymiş Sam? Aha. Sam 96 gel. Evet. Evet arkadaşlar, video çok uzun olmasın. Bu videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kulübümdeki arkadaşlarımı göstereyim. Sonra da bitireceğim. Evet böyle. Böyle arkadaşlar. Arkadaşımın kanalı böyle videosu şeyi. Mesela bu benim Osman arkadaşımın hesabı. 25 karakteri var. Bu da benim yedek hesaplarımdan. Arkadaşlar Piper'lı Byron. Ben de şu an hesap arkadaşlar, bakın. Evet. Bir bakayım abicim. Evet baktım.
Evet arkadaşlar, Byron hesabı bakın arkadaşlar. Byron hesabı benim arkadaşlar. Ben bu hesabı kaç yıl önce açtım bilmiyorum. O yüzden kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar Roblox'ta da video çektim arkadaşlar. Mutlu kalın ve sağlıklı kalın ve bay bay. Bay bay. Evet. Bay bay.